Nihayet berbatlıklarla dolu koca bir yazı telafi edecek bir zafer. Ne? Ah! Ah! Anlaşılan sızdırmazlık sihri çok güçlü. Kölelerim! <laughs> Evet. Ah Hex, sen gerçekten kendini aştın. Ah! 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 Sizler, Kevin, senin o Tennyson böceklerini benden ve sihirli tapınağımdan uzak tutman gerekiyordu.
Blatt o tuhaf sihirbazla neden çalıştığına hiçbir anlam veremiyor.
Bana oynamam için ne kadar sihirli şeyler verdiğine dair bir fikrin var mı acaba? Bana bu işi halledersek McGuffin'in sihirli kılıcı bile senindir diyor bir kere.
Ne işe yaradığını biliyor musun ki?
Kimin umurunda? O bir kılıç. Kılıçlar muazzamdır.
Seni umursamadığını biliyorsun değil mi?
Oh!
Kevin! Ah! Bunlar çalıştığımız sihirler değil çocuk.
Biraz yeni materyal denemek istedim. Anlarsın ya.
Kafana göre yeni materyal deneyemezsin. Antik magi koduna bağlı kalıp talimatlarımı harfi harfine izlemen gerekir.
Yok, bence böylesi çok daha iyi.
Geleneğe nasıl saygısızlık edersin?
Ya bırak da yapayım şunu. Oh!
Ah! Ah! Çek elini seni sakar!
Sorun yok. Ben iyiyim.
Sen iyi misin patron?
1000 yıllık ömrüm boyunca bu kadar küstah, utanmaz ve beceriksiz birini görmemiştim.
Bekle, sadece hataydı eğer izin verirsen.
Bu çıraklığı bitmiş olarak düşünebilirsin.
Oo!
Vücudumdaki sihri son damlasına kadar da alsa umrumda değil. O kılıcı alacağım.
Hey Kevin, sana katlanamıyorum ama Hex gerçekten bir sersem gibi davrandı.
Dikkatimi dağıtmadan önce seni tekmeleme konusunda iyi iş çıkarıyordum ama.
O esere sahip olmalıyım. Zaman çok mühim. Değerli sihrim tükenmeden karşımıza çıkanları bir bir yok etmen gerekiyor.
Yeni hareketlerinle beni tekmeleyeceğini söyledin ya, sence bu şeye de aynını yapar mı?
Anlayabilmenin tek yolu var. Aa, ne? Yuvarlanan şeyin üstünde zırhında mı var yani?
Kıskandın mı?
Aa! Oh!
Tamam, sonra böbürlenirim. Önce şu şeyi sünger emdirmem gerek. Al sana fazla büyümüş gölet. Ah yandık.
İşte bu çok kötü.
Kımıldayın Tennyson'lar, bota el koyuyorum.
Olmaz.
Tamam canım, neyse işte. Boom! Bot artık benim.
Vay canına, bu harika bir şey.
Peki güvenli mi?
Ha yani bu şimdi çok mu önemli?
Gerekli deniz şartlarına uyduğumuz konusunda emin olmak isterim.
Şu deniz canavarını denizin açıklarına sürelim.